Evet sevgili gençler, TYT deneme 7 ile karşınızdayız. Çözümlere devam ediyoruz, video çözümlere. PDF'lerimizde çözüyorsunuz değil mi? Oradan anlamadığınız noktalar olduğunda veya konu tekrarı bakımından olsun diyorsanız çözümlerimize bakmanızda fayda var. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Diyor ki Anadolu tarihi insanlığın tarihi kadar eskidir. Evet. Dolayısıyla Anadolu'da tarımsal üretimin tarihi de eskidir. Milattan önce 9000'lere dayanan Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden Diyarbakır Çayönü'nde, Malatya Caferhöyük'te yapılan kazılarda en eski buğday türlerinden bir tanesi Emmer evcil buğday bulunmuş. Yani insanlık tarihindeki en eski buğday türlerinden birisi Emmer evcil buğday. Anadolu buğdayı diye de bilinir. Bu durum Anadolu ile ilgili hangilerinin doğruluğuna kanıttır sevgili gençler? Üretim faaliyetlerine ev sahipliği yaptı. Kardeşim buğday üretiliyorsa değil mi? Yani buğday ekilip biçilen bir yerse, dünyanın en eski buğdayları burada bulunuyorsa dolayısıyla üretime ev sahipliği yaptığını söyleyebiliriz. Üretimin tüketimden fazla olduğunu. Kardeş üretimin nasıl tüketildiğini, ne kadar tüketildiğini yazıyor mu? Soru yok, yazmıyor. O zaman 2 olmaz. Yani üretim tüketim dengesinden hiç bahsetmiyor. Sadece buğday üretiminden bahsediyor. O zaman ikileri atar mıyız? Atarız. 3'e bakalım. Ekonomik yönde dünyanın en zengini oldu. Kardeş dünyadaki zenginlik sıralaması yapmamış soru. O yüzden 3 de olmaz. Doğru cevap nedir? Yalnız 1'dir. A seçeneğidir sevgili gençler. Evet, ikinci soruyla Osmanlı tarihiyle ilgili devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde en temel eğitim kurumu medreseydi. Tabii ki öyleydi. Medrese ne demek gençler? Hemen oradan Mustafa diyor ki hocam medrese eşittir üniversite. Evet, yüksekokul, üniversite. Medreselerin en büyüğünde bile öğrenci sayısı 20'ye ulaşmazdı. Aa, azmış ya. Bizde 20 bin lira ulaşan üniversiteler var. 50 bin lira ulaşan üniversiteler var değil mi nüfusu? 20'ye ulaşmazdı. O civarda olurdu, 15-20 arasında. Eğitim seviyeye göre kitap geçme üzerine kuruluydu. Kitap geçme la, sınıf geçme filan değil ha gençler. Sorumlu geçme filan da yok. Ve öğretim süresi öğrencinin ders ve imtihanları verme durumuna bağlıydı. Bir süre zorunluluğu da yok. Yani sınavlar tıkır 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 verdin bitti abi. 2 dakikada liseyi bitir. Oo ne güzelmiş lan, 2 dakikada üniversiteyi bitir filan. He? Çok iyi. Bence öyle olmalı zaten. Bugün de öyle olmalı. Yani sınavları veren geçmelidir. Bitti. Niye 4 sene tutuyorsun adamın hayatını ya? Allah Allah. Evet, yalnızca bu bilgilere göre Osmanlı medreseleriyle ilgili hangisine ulaşılır? Yalnızca. Ne demiştik az önceki denemelerin birinde? Yalnızca, sadece diyorsa bildiğini unut, soruya göre cevap ver. Evet, öğrenci sayısı sınırlıdır. 20'ye ulaşmazdı dediğine göre sınırlı mıdır? Evet. Eğitimde süre esnektir. Öğrenciye göre değişir. Başarılı öğrenci hızlı geçer. Az daha az başarılı olan az geçer. Başarısız olan yavaş yavaş geçer. Süre esnek midir? Öğrenciye göre değişir. O zaman esnektir. Karma eğitimin yapıldı. Karma eğitim nedir gençler? Karma eğitim Karma eğitim kız ve erkek karışık eğitimdir. Burada kız ve erkek karışık olup olmadığı ile ilgili bir bilgi söz konusu değil. O yüzden 3 olmuyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 1 ve 2 diyoruz sevgili gençler. Evet, 3. soruyla devam ediyoruz. Sultan 1. Ahmet devrinde Türk veraset sistemi yeniden düzenlenmiş. Adına Ekberiyet denilen, Ekber ve Erşet Kanunu da denilen usulle hanedan üyelerinin en yaşlı ve en akıllısı tahta çıkar, hükümdar olur kuralı getirilmiş sevgili gençler. Bu düzenleme ile adeta hükümdarlık yaş sırasına konulmuştur. Ardından da şehzadeleri kontrol altında tutmak için kafes usulü getirilmiş. Yani sarayın kafes denilen bir bölümü var. O bölümün dışına çıkmaları yasak. Eğitimlerinde şimşirlik denilen yerde alıyorlar. Tamam mı canlarım? Artık sancak mancak yok. Peki şimdi ekberiyet en yaşlı ve en akıllı. Tabii akıl ölçeriniz yok. Bugün de yok dünyada akıl ölçer. O yüzden akıl metreniz yok. Akılları ölçemiyorsunuz. Kim akıllı kim deli. Neyine bakıyorsunuz? Yaşına. En yaşlıyı getiriyorsunuz, hükümdar yapıyorsunuz. Adama hükümdarlıkla alakası yok ama hükümdar yapıyorsunuz. Sırf yaşı büyük diye. Evet, peki buna göre ekberiyet sistemiyle ilgili hangilerine, amaçlarından hangilerine ulaşıldığı kesin olarak söylenebilir. Şimdi bu sistemi getirerek Osmanlı hangi amacına kesin ulaşmıştır diyebiliriz. Taht kavgalarının önlenmesi. Kardeş, hükümdarlık sıraya, yaş sırasına konulduysa kavgaya gerek var mı artık? Kimin hükümdar olacağı belli. Kavga bitti. Evet, taht kavgaları bitti. Yalnız size bir şey söyleyeyim hemen parantez içinde gençler. Hanım sultanların kavgaları başladı. Benim çocuğum tahta geçsin diye diğerinin ayağını kaydırmak. Tamam mı? Evet. Peki merkezi otorite güçlenir mi? Az önce ne dedim? Sırf yaşı büyük diye hükümdarlık yapıyorsunuz. Hükümdar yapıyorsunuz. Adamın hükümdarlıkla alakası yok. Tahta geç diyorsunuz, balık tutmaya gidelim diyor. O zaman merkezi otorite güçlenir mi kardeşim? Tam tersi zayıflar. O yüzden buna kesin ulaşıldığı söylenemez. 3. Veraset sistemi daha düzenli hale gelmiştir. Evet, kimin hükümdar olacağı belli değilken daha düzenli hale getirilmiş, daha belirgin hale getirilmiş, düzenlenmiştir. O zaman 3 de vardır. Doğru cevap 1 ve 3 diyoruz sevgili gençler. O yüzden D seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz canlarım. Misak-ı Milli, Osmanlı'nın Müslüman ahalisinin, bakın, Osmanlı'nın Müslüman ahalisinin çoğunlukta olduğu yerleri ayrılmaz bütün kabul eden, bu bütünlük içerisinde tam bağımsız Türk devletinin kurulmasını hedefleyen belgedir. Tam bağımsız Türk devleti kardeş. Peki buna göre Misak-ı Milli hangileriyle doğrudan ilgilidir? Tam bağımsız Türk devleti. Nokta. Burayı aldığınız zaman zaten cevap çıkar abi.
Peki milli bağımsızlık mıdır? Tam bağımsızlık diyor hocam. Peki ülke bütünlüğü müdür? Ayrılmaz bütün diyor hocam. Evet. Peki milliyetçilik midir? Ya kardeş, tam bağımsızlık, ülke bütünlüğü, vatan, millet, bayrak filan dediğin zaman ne oluyor? Direkt milliyetçiliktir. Türk devleti diyorsun zaten. Türk, milli, millet, bunların hepsi milliyetçiliktir. Peki bu devletin yönetim şeklinin ne olduğu yazıyor mu? Cık, yazmıyor. Çünkü bu misak-ı millide devletin yönetim şeklinin ne olacağıyla ilgili bir bilgi söz konusu değildir. O yüzden milli egemenlikle ilgili bir madde yoktur sevgili gençler. Doğrudan ilgilidir dediğine göre bunu çiziyoruz. Ne kaldı geriye? 1, 3, 4. Doğru cevap D seçeneğidir canlarım. Evet, 5. soru, son soru. Türk İnkılabı, Türk milletini akıl ve bilimin rehberliğinde çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmaya amaç edinmiştir. İnkılaplar sürecinde özgürlük, milli iradeden taviz verilmemiş. Fikri altyapısı Atatürk ilkeleri ile oluşturulmuştur. He kardeş, bu bilgilere göre Türk İnkılabı ile ilgili hangisi söylenemez? Düşünce ve prensip olarak Atatürk ilkelerine dayanmıştır. Atatürk ilkelerine oluşturulmuştur dediğine göre A'yı geçtik. Fikri altyapısı açısından dogmatik karakter taşır. Hayır. Fikri altyapısı değişime, gelişmeye, yeniliklere açık olan Atatürk ilkelerine dayanıyor. Dogmatik falan değil, durağan değil gençler. O yüzden doğru cevap B seçeneğidir ama diğer seçeneklere de bakıyoruz. Siz de öyle rastgele diğer seçeneklere bakmadan cevap işaretlemeyin. Ben de işaretledim ama diğerlerine de bakarak devam edeceğim. Muasır dünya standartları üzerine çıkmaya başlamıştır. Muasır ne demekti? Daha önceki denemelerde söylemiştim. He, söyle kardeş. Toprak diyor ki hocam diyor muasır çağdaş demektir. Evet, teşekkür ediyorum. Sorunun yukarısında da çağdaş kelimesi var. Amaç oymuş zaten. C'yi de geçtik. Rehber edindiği unsurlar bakımından değişime açıktır. Zaten ne diyor? Akıl, bilim, rehberlik, değişim. Doğru. Milletin iradesine öncelik veriyor. Ne demişti? Özgürlük ve milli iradeden taviz verilmediğine göre dediğine göre. O yüzden doğru cevap nedir? Gösterilemez dediği için altyapısı dogmatik değildir. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili canlarım, hepinize kolay gelsin.